Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin iki zayıf ekibi Getafe ile Cadiz karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Getafe, deplasman ekibi Cadiz'i ağırlıyor. Ev sahibi Getafe'de deplasman ekibi Cadiz'de şu ana kadar ateş hattının üstünde kendilerine yer bulmuş olsalar da, sezon ilerledikçe ateş hattına iyice yaklaşacaklarını düşünüyorum çünkü her iki ekip de oldukça zayıf bir futbol oynuyor. Bu mücadele özelinde ise 1.29'luk 2.56 oranı bana çok absürt geldi. Gelecek bir golün ardından maç açılabilir. En az 2 gol izlememiz bence sürpriz değil. Tahmin 1.5 üst oran 1.39.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.